Emlakçılar Odası haberiyle devam ediyoruz. İki adaylı olarak girilen Emlakçılar Meslek Odası seçimleri yer yer gergin geçerken oda üyelerinin güvenini alan Hakan Arslan 110 oyla tekrardan başkanlığa seçildi.
Bu genel kurul bizim için milat olacaktır. Bu genel kurulumuzda hepinize ve mesleğimize
Başarılar dilerim. Muhterem arkadaşlar.
Esnaf Sarayı'nda gerçekleşen seçimlerde Hakan Arslan ve Atilla Coşkun aday oldu. Seçimler öncesi kürsüde konuşan adaylar birbirlerine sert ithamlarda bulununca gerginlikler yaşandı. Sık sık Divan Başkanı Musa Çelikkol tarafından yapılan müdahale ile olumsuzlukların önüne geçildi.
Sertifikası almayan 118 tane sertifika var.
Olabilir. Kimse cevap vermez.
Zaman zaman sertifikası almaya gelenlerden bazıları kurs parası ödedik diyerek sertifika talep edenler borçlarının bulunduğunu
Karşılıklı olmaz başkanım.
Bakın arkadaşlar, sizler bunu iyi bir Biz burada meydanda konuşuyoruz.
Kimseye bir şey demedim ben ya. Yalan söylüyorsun ya.
Arkanızdan konuşmuyoruz. 650 kişi sorunun sertifikadan para
Ticaret odasında şov yaptım satmayacağım diye. Sayımız 400 olması lazım.
Ben hala daha müşterimle komisyon kavgası yapıyorum. Ali Taylan Bey.
Ayakta emlakçı yönetimi değil.
Ben hala daha müşterimle komisyon kavgası yapıyorum. Ne yaptın bunun için? Bunu söylesene.
Verdim zamanında.
Takipçi tapuya giremiyor. Sen ne yaptın?
Beyler bir dakika.
Bizim sakin olsanız 493 kurs verdik.
Suçlama yapmasın. Çok kendi imzası var. Bu yönetim yok mu?
Niye bağırıyorsunuz ya?
Atilla konuşma ya.
Dinleyin anlatanı.
Bir dakika beyler.
Yalan söylüyor. Adam kanserden öldü. Kanserden. Otur söz vermiyorsun başkanım, bırak. Bırak.
Başkanım söz ver.
Yazıklar olsun.
Bir dakika ya, bir dakika kardeşim ya, bir dakika. Akşama kadar onu ver, onu ver, olur mu bir şey? Otur. Kardeşim kalk orada, olduğun yerden, olduğun yerden ne söyleyeceksin?
Vergi dairesine verilen ayakçı listesi. Bu arkadaş yönetim kurulu üyesi. 5 tane arkadaş vardı. Altına imza atmadılar. Ben verdim. Yalan söylüyor. Bir tane resmi dairede imzam yok diyor. Niye araştırıyor? Nasıl başkanlık yapıyor?
6 yılda bir sefer
Tamam, bitti. Tamam,
Geç onu aldı. Bir ikincisi saray emlak sahibi Mehmet amca da şahittir. Kanserdi, vefat etti. Gelsem de göreve o parayı vereceğim. Dedim ki yardım ettim 2000 lira. Bunu söylemek istemiyorum. Abi sen oy verdin bana. Dedi ki yazılı dilekçe ver. O parayı alıp onu vermek istedik. Mehmet amca da şahit. Adam öldü.
Öldü.
Ama başkanlık yapıyor bu arada. Başkanlık.
Yardım etmediler adama.
Yazıklar olsun.
Söyledik.
Son olarak kürsüye çıkan Emlakçılar Meslek Odası Federasyon Başkanı Hacı Ali Taylan'ın da bir örnekle adayların birbirini eleştirmek yerine yapıcı olmaları gerektiğini kaydetti. Yapılan seçimlerin ardından 110 oyla alan Hakan Arslan tekrardan odanın başkanlığına seçildi.
Yapılması gerekenleri, önerilerimizi ve yapmak istediklerimizi sizlerle paylaştık. Fikir alışverişinde bulunduk. Şikayet önerilerinizi sizinle yaptığımız görüşmelerde not aldık. Tespit ettiğimiz problemler ve çözümler için bütün girişimlerimizi resmi ve özel daireler nezdinde yaptık.
Biz yönetim kurulu olarak 23 Ocak 2010 tarihinde göreve geldik. 4 yıl önce Emlakçılar Meslek Odası'nı devraldığımızda 17.820 TL banka hesaplarında parası üyelerden tahsil edilemeyen 42.907 TL aidat alacağı vardı. Aynı dönemde Denizli Emlakçılar Meslek Odası'nın üst birliğine 13.042 TL birikmiş aidat borcu vardı. Bugün itibariyle odamızın esnaf odaları üst birliği ve diğer kurumlara vadesi geçmiş, ödenmemiş borcu yoktur. Bugün itibariyle Denizli Emlakçılar Meslek Odası'nın banka hesaplarında 133.160 TL nakit parası.